Merhabalar, bu videomuzda sınavlarda sıfır hata yapmak için elinizden düşürmemeniz gereken önemli bir şeyden bahsedeceğim. Bu da not defteri. Mutlaka hazırlık sürecinde elinizde bir not defteriniz olsun. Tabiri caizse bu sizin akıl defteriniz olmalıdır. Zira insanoğlu unutabilir, dün akşam yediğimizi unuttuğumuz gibi. Şimdi yazı güçlü bir unsurdur insan beyni için. Yani hiç kimse aklına, zekasına güvenmesin. Unutabiliriz. Neticede insanız, şaşarız, beşeriz. Şimdi bununla ilgili bir güzel bir hikaye anlatmak istiyorum. Anlatmak istediklerimin daha iyi anlaşılabilmesi için. Bir öğrenci bir rehber öğretmene gider. İşte rehber öğretmen der ki plan yap der, planını yaz der vesaire bildiğiniz sözler. Şimdi çocuk buna karşı çıkar. Ben planımı zaten biliyorum, yapmama gerek yok der. Her gün şu saatte kalkıyorum, şunlar şunlar çalışıyorum, şu saatte de yatıyorum vesairesinden bir savunma yapar. Öğretmen çocuğa bir oyun oynamak ister. Önceden hazırladığı bu gibi çocuklara karşı da önceden bir <clears throat> düzenek kurmuş meğersem. Der ki benim çok acil bir şekilde idareye gitmem gerekiyor der. Sen burada der işte birkaç dakika bekle beni, ben 5 dakikaya kadar geleceğim der. Lütfen burada dur der. Çocuk tamam der. Öğretmen çıkar. <clears throat> Çıkarken de kapıyı kilitler. Çocuk öğretmenin kapıyı kilitlediğini anlar. Hemen gider kapıya bakar ki gerçekten kilitli. İşte yumruklar bağırır, çağırır, hocam vesaire kurtar, niye kilitledin gibisinden pencereye yönelir. Pencereden bir çıkış var mı diye. Bir anda çocuk panikler, korkar yani niye kilitledi diye. Orada pencereye yöneldiğinde bir bakar ki bilgisayarın ekranında bir yazı vardır. Yazı diyor ki birazdan bomba patlayacak diyor. Son bir dakika diyor ve geri sayım başlıyor. İşte 59, 58. Çocuk bu yazıyı görünce birden burada bir bomba patlayacak yazısını görünce daha da panikliyor. İşte bağırıyor, çağırıyor, yırtınıyor. İşte son 10 saniye kala öğretmen kapıyı açıyor. Hocam çabuk kaç, çabuk kaç diyor. Bomba patlayacak burada diyor. Tabii öğretmen gayet rahat bir şekilde diyor ki yavrum işte nereden anladın bomba patlayacağını diyor. Hocam görmüyor musunuz yazıyor diyor. Ha o mu diyor. Benim oğlum diyor buraya oturmuştu da diyor bir oyun o diyor. Hemen tık bilgisayarın o ekranını kapatabiliyor. Çocuk tabii neye uğradığını şaşırıyor ve öğretmen de çocuğa golünü atıyor. Hani sen diyor yazının gücüne inanmıyordun diyor. Bak gördün mü diyor. Bir yazı diyor seni ne kadar telaşlandırdı diyor. Ne kadar korkuttu diyor. Ne kadar panikletti diyor. Evet. Siz de arkadaşlar beyninizin, ruhunuzun, enerjinizin, ilginizin yapabileceklerini düşünün ve karar verin. Bu verdiğiniz kararları da arkadaşlar lütfen not defterinize yazın.
Ve bu yazınızı günü gününe kontrol edin ve günü gününe de ne yaptığınızı, gününüzü nasıl geçirdiğinizi not edin. Yani o küçük defterinizde çalıştığınız saatler olsun, konular olsun, tekrarladığınız yerler olsun, çözdüğünüz soru sayıları olsun. Gün be gün arkadaşlar bunlara bakma ihtiyacı, hatırlama ihtiyacı duyacaksınız. Özellikle çözdüğünüz soru sayıları atıyorum bugün 10'sa yarın mutlaka 11 yapın arkadaşlar. Öbürsü gün mutlaka 12 yapın arkadaşlar. Yani bir tane de olsa bunu arttırmaya özen gösterin arkadaşlar. Çünkü insan kendisiyle ne kadar çok rekabet içine girerse o kadar çok başarılı olur arkadaşlar. Efendim sınavlarda sıfır hata yapma başarısını göstermeniz dileğiyle gününüz aydın olsun diyorum. Girdiğiniz bütün sınavlarda notlarınız tam olsun diyorum. Saygı ve sevgilerimi sunarak kanalımıza da abone olmayı unutmayın diyorum. Kolay gelsin.